Merhabalar, bugün ilk konumuza başlıyoruz. Kesirler, 5. sınıf, 4. sınıf telafi dersleri 5. sınıf öğrencileriyle birazcık soru çözeceğiz bugün. İlk konumuza başlayalım birinci sorumuzda. Yukarıda verilen kesirlerle toplama işlemine göre C artı D işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir ya da kaçtır diyor. Birinci sorumuza bakıyorum. Normalde kesirlerle toplama işlemi yapabilmemiz için arkadaşlar ilk olarak paydalarının eşit olması gerekir. Buradan yola çıkarak D harfinin karşılığının direkt olarak 17 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hepsi eşit olmazsa sonucu bulamayız. Aynı mantıkla yola çıkacak olursak 12 ile neyi toplarsak 23'ü elde ederiz. Bunu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden 23'ten de 12'yi çıkarırsak arkadaşlar elde ettiğimiz sonuç C harfinin karşılığıdır. Yani 11'dir. Bize soru olarak bu ikisinin toplamını sormuşlar. 11 ile 17'yi toplarsak cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Hemen ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru. A ve B değerlerini vermiş. Buna göre B kaçtır demiş. B değerimiz, önce bir A değerimizi bulalım arkadaşlar. Paydalar eşit mi? Evet. Paydalar eşitken ne yapıyorduk? Paylarını topluyorduk. 7 tam, 7'de 2 ile 7'de 4'ü topladığımız zaman 2, 4 daha 6 eder. 6 bölü 7 cevabını buluruz. Yani A harfimizin karşılığı 6 bölü 7'ymiş. Burada geliyorum. B yerine B'nin eşittir diyorum. A yerine buldum. Neyi buldum? 6 bölü 7'yi buldum. Hemen yazıyorum. Artı 3 bölü 7 ya da 7'de 3 yazdım. Eşittir diyorum. Paydan bir kere değişmediği için direkt geçiriyorum. 6, 9 daha 15 eder. 3 daha 18 eder. Demek ki benim cevabım 7'de 18'miş arkadaşlar. Yani A şıkkı. Hemen sıradaki soruyla devam ediyoruz. Bize bir A ve B değerini vermiş ve bunlardan yola çıkarak A eksi B'nin sonucunu bulmamızı istiyor. Önce ayrı ayrı A değeri ve B değerini bulalım arkadaşlar. İlk olarak A'dan başlıyorum. Paydalar eşit olduğuna göre payları çıkarmamız yeterlidir. 25'ten 12 çıktı, 13 kaldı. Demek ki cevabımız 26'da 13'müş arkadaşlar. Sıra geldi B'yi bulmaya. B şıkkına da bakalım. B'ye de bakalım neymiş. 26 paydalar eşit. 18'den 11 çıktı arkadaşlar. 7 kaldı. O zaman cevabımız 26'da 7'dir. Bize A'dan B'yi çıkarın demiş. Hemen çıkaralım. 13 bölü 26 eksi 7 bölü 26. 13'ten 7 çıktı. 6 kaldı. Cevabımız 6 bölü 26 yani A şıkkıdır.
Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. İki musluk kullanılarak bir havuz doldurulacaktır. Musluklardan biri bir saatte bir havuzun 3/9'unu ya da 9'da 3'ünü, diğeri ise bir saatte 9'da 5'ini dolduracaktır. Buna göre bu iki musluk aynı anda açıldıktan bir saat sonra havuzun kaçta kaçı boş kalır demiş. Önce biz arkadaşlar ne yapalım? 9 bölmeli bir havuz çizelim buraya. Havuzumuz tam 9 bölmesi olsun. Şekildeki gibi çizelim arkadaşlar. Hemen 9'a da bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Boyutlar eşit olmadı ama anlayacağınızı düşünüyorum. İlk olarak 9 tanesinin kaçı boyalıyım doluymuş arkadaşlar, dolduruyormuş. 3 bölmesini. 9'da 3'ünü doldurduğuna göre bu arkadaş bu bölmem, bu bölmem ve bu bölmemi boyarım. Kimin için? İlk sefer için değil mi? 9'da 3 olduğuna göre. Hemen devam ediyorum. İkinci kişi ne kadar boyuyormuş arkadaşlar? Yani dolduruyormuş. 9'da 5'ini dolduruyormuş. O zaman ben de hemen geliyorum buraya. 9'da 5'ini dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bölmeyi de ikinci kişi için doldurdum arkadaşlar. Geriye kaç bölme boşluğum kaldı benim? Tabii ki de bir bölme boşluğum kaldı. Kaç tane de? 9 tane de. O yüzden cevabım A şıkkıdır diyorum. 9'da 1 cevabını buluruz arkadaşlar. Soru 5'e geçelim o zaman. 9'da 3'ün 9'da 7 fazlasının 9'da 4 ile toplamı kaçtır? Aslında bize kısaca hepsini toplayın diyor değil mi? Hemen toplayalım o zaman arkadaşlar. Geldik buraya, yazdım. 3, 7 daha 10, 4 daha 14 yazıyorum. Paydam direkt geçtiği için de paydaya 9 yazıyorum. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim. Her öğrencinin yalnızca bir kulübü tercih edebildiği bir okuldaki öğrencilerin 60'ta 21 basketbol kulübünü, 60'ta 16'sı jimnastik kulübünü, geriye kalanlar ise futbol kulübünü tercih etmiştir. Buna göre futbol kulübünü tercih eden öğrenci sayısı tümün kaçta kaçıdır demiş. Şimdi biz bir kere şunu biliyoruz. Tamamı toplamda 60'ta 21, 60'ta 16 şeklinde ifade edildiğine göre tamamını Yazmak gerekirse arkadaşlar nasıl yazarız tamamını? 60 bölü 60 şeklinde yazarız değil mi? Hemen yazdım. Bu tamamı eldeki verilere göre. Önce neyi bulacağız biz? Basketbol ve jimnastik kulübünün toplamını bulalım ki tamamından çıkaralım ve bize geriye ne kalsın? Futbol kısmı kalsın arkadaşlar. O zaman ben 21 bölü 60 ile 16 bölü 60'ı topluyorum ki jimnastik ve basketbola giden öğrenci sayısını toplamış olalım. 21, 16 daha 37'yi elde ederim. Bölü 60 derim. Bu bizim neyimiz? İkisinin toplamı. O zaman 60 bölü 60'tan yani tamamından 37 bölü 60'ı çıkarırsam arkadaşlar 60'tan 37 çıktı. 23 kaldı. Bölü paydam direkt geçer 60 olur. Yani cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Sıradaki soruya geçiş yapalım. Yukarıda tam sayılı kesirlerle çıkarma işlemi verilmiştir. Buna göre bu işlemin sonucunda elde edilen tam sayılı kesir ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Önce bir sorumuzu cevaplandıralım arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz ki tam sayılı kesirlerde tam kısımdan tam kısım çıkar. Diğer kısımdan da paydan da pay çıkar. Pay da direkt yazılır zaten 14 diye pay diye onu değiştirmiyoruz. 3'ten 2 çıktı, kaç kaldı arkadaşlar? 1 kaldı. Tam kısma yazdım. 12'den de 9 çıktı, kaç kaldı? 3 kaldı. Benim demek ki cevabım buymuş. Şimdi şıklardan başlayalım. Sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındadır demiş. Kesinlikle yanlış. Neden? 0 ile 1 arasında arkadaşlar basit kesirler bulunur. Haricen diğer kesirlerimiz farklı bölgelerde bulunur. Tam kısmı birden büyüktür demiş. Bakıyorum tam kısmı tam olarak 1. Bu da yanlış arkadaşlar. Çarpı atalım önüne. Bunu da atayım. Sayı doğrusunda 1 ile 2 arasındadır. Evet, tam kısım ve tam kısmın bir üstü olacağına göre bu aradadır. Bu doğru ve sonuncusuna bakalım. 2'den büyüktür demiş. Hayır. Bir tamla başladığı için 2'den kesinlikle büyük değildir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Hemen 8. soruya geçiyorum. 8 metre uzunluğunda olan bir ipten 3 bölü 12 metre olacak şekilde bir parça kesiliyor. 8 bölü 12 metre uzunluğunda. Daha sonra kalan ipten de 12'de 4 metre olacak şekilde bir parça daha kesiliyor. O zaman biz sırayla keselim. Geriye kaç metre ip kalır diyor. Önce 8 bölü 12'den neyi çıkaracağım arkadaşlar?
3 bölü 12'yi. Paydam hiç değişmediği için direkt yazıyorum. 8'den 3 çıktı. 5 bölü 12'lik benim neyim kaldı? İpim. Daha sonra kalan ipten demiş. Kalan ip ne? 5 bölü 12. Hemen yazdım buraya. Eksi. Ne kadar çıkaracakmışım? 4 bölü 12'sini. Paydamı yine aynen yazdığıma göre arkadaşlar 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır. Yani cevabım A şıkkıdır. Sıradakine gidiyorum. Bir sürahinin 9'da 16'sı su ile doludur. Buna göre bu sürahinin tamamının dolması için sürahiye kaçta kaç su daha eklemeliyiz? Arkadaşlar 9'da 9 bölü 16'sı su ile doluysa bunun tamamı dolu olsaydı 16'da 16'sı dolu olacaktı değil mi? Full full olacaktı o zaman. O zaman ben toplam dolu miktarı tamamından çıkarırsam boş miktarı bulmuş olurum. O yüzden geliyorum 16 bölü 16'dan 9 bölü 16'yı çıkarıyorum. 16'dan 9 çıktı, 7 kaldı. Cevabımız 7 bölü 16 yani C şıkkı oldu arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Sıra geldi 10. sorumuza. 10. sorumuzda 12 bölü 16 artı 29 A harfi eşittir 29 bölü 16'mış. Buna göre A kesirini bulunuz diyor. Normalde toplama işleminin sağlamasında nasıl yapıyorsak aynısını yapacağız arkadaşlar. Yani 29 bölü 16'dan 12 bölü 16'yı çıkarırsak biz bulduğumuz sonuç bize A harfini verir. Buna göre yola çıkalım. 29'dan 16 çıktı 17 bölü 16. Demek ki bizim bulduğumuz sonuç birleşik kesirmiş arkadaşlar. Sıradakine geçiyorum. 8 dilime bölünmüş bir pastanın 2 dilimini Elif, 3 dilimini Özlem, 2 dilimini de Aynur yemiştir. Buna göre pastanın kaçta kaçı yenmiştir diyor. Normalde yenmiş dilim sayısına bakalım. 2, 3 daha 5, 2 daha 7. 7 dilim yendiyse 8 dilimden geriye kaç dilim kalır? 1 dilim kalır. Bu da ne demek? 8'de 1'i kalacak anlamına geliyor. Kaç dilim yenmişti? 7 dilim. Çünkü bize yenileni soruyor. O zaman 8'de 7'si de yenilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Cevap D şıkkı. İki tane işlemim var. Bu işlemi A'yı ve B'yi ayrı ayrı işlem yaparak bulup sonra da A'dan B'yi çıkarmamız isteniyor. Hadi bulalım. 8, 15 daha 18 eder. O zaman ben A harfi eşittir derim. 18 bölü 8'dir derim. Sıra geldi B'yi bulmaya.
16'dan 21'den 16'yı çıkaracağız. Kaç kalır? 5. 5 bölü 8 nedir? D harfimdir. Benden ne istiyor? A eksi B'yi istiyor arkadaşlar. 18 bölü 8'den 5 bölü 8'i çıkarıyorum. 13 bölü 8'i elde ediyorum. Yani cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam edelim. Melike parasının 15'te 7'sini harcamıştır. Buna göre Melike'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır diyor. Bir kere biz tamamına kaç demiştik? Payda kaçsa paya da ona eklersek tamam oluyordu. Yani 15 bölü 15 Melike'nin parasının tamamıdır. Ne kadarını harcamış? 15'te 7'sini harcamış. Hemen geliyorum buraya. 15'te 7'sini çıkarıyorum. Kaç olur? Paydamı aynen geçiriyorduk. Paydaya 15 yazıyorum. 15'ten de 7 çıktı. 8 kaldı. Demek ki Melike'nin parasının 15'te 8'i aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Sıradaki soruyla devam edelim. Yukarıda eş parçalara bölünmüş bir şekil gösterilmektedir. Bu şeklin eş parçalarından bazıları yeşil, bazıları pembe renk ile boyanmıştır. Buna göre yeşil alanı ifade eden kesir ile pembe alanı ifade eden kesir arasındaki fark kaçtır? Öncelikle biz ne yapacağız? Toplam bölme sayımıza bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 bölmem var arkadaşlar. Bir de böylesine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böylesine de 10 bölme olduğuna göre 10 çarpı 5'ten toplam bölmem kaç eder arkadaşlar? 5 çarpı 10'dan eşittir diyorum. 50 eder. Yani benim 50 adet neyim var? Bir dikdörtgenlik yapım var. Şimdi bunları kesirle ifade edelim. Neyle neyin arasındakini soruyor? Yeşilden pembeyi çıkaralım diyor. Önce yeşili bulalım arkadaşlar. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde bunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam kaç etti? 16 etti. Demek ki yeşil alanın miktarı 50'de 16'ymış. Sıra geldi pembeye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de neyimiz var arkadaşlar? Pembemiz var. Aradaki farkı sormuş bize. 16'dan 12 çıkartsa 50'de 4'ü bulmuş oluruz. Yani cevap A şıkkıdır arkadaşlar.
16 eş dilime bölünmüş bir karpuzun 4 dilimini Aslı, 4 dilimini Seda, 3 dilimini Yağmur, 2 dilimini Pınar yemiştir. Karpuzun kaçta kaçı kalmıştır? Hemen hesaplayalım. 4, 4 daha 8, 2 daha 10, 3 daha 13. 13 dilim yenmiş. Geriye kaç dilim kalır? Tabii ki de 3 dilim kalır. Bunu da kesirli ifade ediliş biçimi 3 bölü 16'dır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Sıradaki soruyla devam edebiliriz. Yukarıda modeller kesirlerle yapılan bir işlemi göstermektedir. Buna göre modellerdeki işlemi yazınız demiş. Ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki kırmızı miktarıyla buradaki kırmızı, özür diliyorum, buradaki mavi miktarıyla buradaki mavi miktarını toplamış ve sonucu bulmuş. Öncelikle bizim kaç tane karemiz var, dikdörtgenimiz var. Hemen bunu bulalım. Böylesine 3, böylesine de 5 tane olduğuna göre 3 çarpı 5'ten 15 olacak. Şıklara bakıyorum. Paydanın 15 olmadığı var mı? Yok. O zaman eleme yapamıyoruz. Peki sonucu bulalım bir de. Sonucumuz ne? 4 tanesi karalı değilse 11 tanesi 15'ten 4 çıkarsa karalıdır. Bunun modellenmesinin kesir ifadesini 11 bölü 15. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar sadece C şıkkında sonucumuz doğru olduğu için cevap bu deriz. Tabii bir de sağlamasını yapalım. Bu kısma bakıyorum. 1, 2, 3. Demek ki 3 bölü 15'miş burası. Buraya geldim. Burada da 3 bölü 15 var. Bir de bu kısma bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası kaç olacak? 8 bölü 15 olacak. Geliyorum C şıkkında 8 bölü 15'i elde ettiğim açıkça ortadadır arkadaşlar. 17. soru. Kesirlerle yapılan bir çıkarma işleminde 14 bölü 11 eksilen fark ise 5 bölü 11'miş. Hemen yapalım o zaman. Eksilen fark eşittir sonuçtu değil mi? Bu şekilde gidiyordu. Ya da şu şekilde yazsam daha doğru olur. Çıkan şeklinde. Hemen bir daha yazayım. Eksilen, çıkan, fark yazayım. Bu daha doğru olur bizim için de. Farkı yazdım. Kesirlerle yapılan bir çıkarma işleminde demiş. Eksilen 14 bölü 11'dir. Eksi çıkan, çıkanın kaç olduğunu bilmiyorum. Farkım kaçmış? 5 bölü 11'miş. Normal toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyorsak doğal sayılarda aynısını yapıyoruz. Çıkanı bulmak için arkadaşlar bu ifadeden hangi ifade? Hemen gösteriyorum. 14 bölü 11'den 5 bölü 11'i çıkarıyoruz. 14 bölü 11'den 5 bölü 11'i çıkarırsam 9 bölü 11'i elde ederim. Şimdi gelin bir de sağlamasını yapalım doğru mu diye. Paydalar aynı. Üçünün de 14'ten 9 çıktı, 5 kaldı. Demek ki cevabım B şıkkıymış arkadaşlar. Bunu da yazmış olduk. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Soru 18. Yukarıda verilen kesirlerin en büyük olanından en küçük olanına doğru çıkarıldığında sonuç kaç olur demiş. En büyük olanından en küçük olanı çıkarılacakmış. En büyük olan hangisi? 17 bölü 14'tür. Çünkü payı en büyük olan en büyüktü. Eğer paydalar eşitse. En küçük hangisi? Bu en büyük. Hemen yazalım. En büyük. En küçük hangisi? Tabii ki de budur değil mi? En küçük. Hemen bunu da yazalım. Bize neyi sormuş? Aradaki farkı sormuş. 17 bölü 14'ten 12 bölü 14'ü çıkaracağız arkadaşlar. 17'den 12 çıktı. 5 kaldı. 5 bölü 14'ten cevabımız C şıkkıdır. Bir sonraki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz 7 bölü 9 artı B bölü 9 eşittir C olduğuna göre yukarıda verilen kesirlerde toplama işleminde B doğal sayı, C basit kesirdir. Buna göre B aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bir kere C'nin basit kesir olabilmesi için paydasının 9, yukarı kısmı ise 9'dan daha küçük bir sayı olması gerekiyor. 9'dan küçükler hangileri? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 gibi sonuçlar olabilir. Ama baktığımız zaman bu sayımız 7 ile bir şeyi topladığımız zaman elde edebiliyoruz. O zaman sayım kesinlikle neyden büyük olacak? 7'den büyük olacak. O zaman bunlar olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Üzerini çiziyoruz. Ne olabilirmiş? 8 olabilirmiş. 8 olması için paydanın 7'yi neyle toplayabilirim? Tabii ki de 1 ile toplayabilirim. O yüzden cevabım A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuz. Hemen bakalım. 16 bölü 17'nin 5 bölü 17 eksiğinin 17'de 10 eksiği kaçtır demiş. Hemen bulalım. Önce 16 bölü 17'yi yazdım. Kaç çıkarıyorum? 5 bölü 17 çıkarıyorum. Eşittir 11 bölü 17 eder. Daha sonra bize ne diyor? 10 bölü 17 eksiğini de bul. Hemen bulalım. 11 bölü 17'den 10 bölü 17'yi çıkarırsam sonucum 1 bölü 17 olur. Yani cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Bu konumuz bitmiştir.